Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ben Remzi Güldağı. Konya Bozkır Sorkun Köyü'nden herkese hayırlı huzurlu günler. Hayırlı cumalar. Allah'ım hastalara şifa versin, ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlara sağlık versin, sıhhat versin, huzur versin. Uzun ömürler versin, mutluluk versin arkadaşlar. Bura bizim köyümüz. Gördüğünüz gibi son dakika haberlerini de verelim tabi. Bayağı güneş vardı ama çok ayaz soğuk. Güneş gitti mi şu anda bile soğuk yani. Şöyle bir manzara çekelim dedik. <coughs> Samanla uğraşacağız arkadaşlar. Samanlıktaydım. Saman alerji etti herhalde. Çatıya çıktım, bir canlı yayın yapayım dedim. Burada bizim orta mahallemiz. Orada aşağı mahalle. Aşağı Sorkun. Manzarayı görüyorsunuz, aynen böyle işte arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan kalın sağlıcakla. Bizim fasulye samanı bugün gelecek arkadaşlar. Onun için çatıya dökeceğiz. Biraz tozlandık. Biraz da saman tozu biraz dokunuyor. Görüyorsunuz. Tut yaprakları döküldü mü sarardı mı zobayı yak demiş atalarımız. Bazı yerde sarardı, bazı yerde dökülüyor. Zoba zamanı geldi yani anlayacağınız. Zobalarda yakıyoruz tabi. Görüşmek dileğiyle.